Ya lanet olsun silah.
Oy!
Neyse sizi öldürdünüz zaten. Bir adamı gördüm, ateş ettim, dışarı attı geri. Ne oldu bro? Yükselince vuramadım sandım. Dedi hemen önümüzü açmamız lazım. Arkaya düşmeden.
Abi koşuyor.
Gördüm.
Vurdum bir body.
Bir de benden.
Abi şurada buggy var.
Onu aldım.
Onu çalacaklar Ahmet.
İki baygın.
Çok güzel.
Ahmet abi baydığını aldım ben senin aşağıdaki.
Tamamdır. Gireyim buna bak. İçeri girip oradan silah bulabilirim. Arka tarafta ne savaş döndü be. Yapma. Hayır. Hayır. <laughs> Hayır hayır ya. Lanet olsun silah. <laughs> Silah bulamamıştım.
Kardeşim sen <laughs> kardeşim.
Gel gel onu dikelim. Aa adam.
<laughs> Gel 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 gel, saldır saldır. Çık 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 çık. <laughs> Çık. Kardeşim.
Bitirin gelin. <laughs>
Kaldır baygınları kaldır. Geldi geldi.
Yanımda bot var.
Canım geldim.
Bot var burada da bot var.
Geldim. Canım bir şeyler. Canım bir şeyler istiyor ama kendimi tutacağım.
Bak AK'yi aldım abicim. Yani aldım ama olsun.
Fuat değil al.
Pardon pardon pardon.
Burada ne vardı? Mermi. Bu adamlar bize oynayacak ha bak. Emin olun bu adamlar bize oynayacak.
Onur abi silahları ne?
Geldi. Of. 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 Of.
Hele artiste bak hele.
Sen ha.
Avukta sprey atıyor bir daha.
Vallahi.
Bir tanesi geldi çok yakın. O onda da AVM var.
AVM olmayan yok ki bu modda.
Body yedi.
Ee,
Tamam.